Ayşe,
Malhun yetişemedik. Esirlerle başlarındaki adam kaçtı. Peşlerine bizim alpleri yolladım. Yakalayacağız inşallah.
onlar kaçtı. Ama hala iki kişi içeridedir Ayşe. Alplar, iki kişi ararız. Biri kadın, biri erkek. Kadının yüzü kapalıydı, onu bulmak zor. Ama adam yaralıdır. Omzundan hançerledim. Ayşe, ne yapıp edip bulun onları.
Bulacağız. Atlar! Haydi! Haydi!
Aptal. Yaralanmışsın. Bu halde buraya nasıl gelirsin? Söyle! Arkanda iz bıraktın mı?
Hayır.
Seni aptal. Oyunumu bozmana izin vermeyeceğim.
Beni öldüremezsin Frigg.
Öyle güzel öldürürüm ki.
Kimse yok mu? Marta, Leo Efendi. Kimse yok mu dedim. Marta?
Malhun Hatun. Hoş geldin. Kusura bakma lütfen. Sakarlık işte.
Eline ne oldu Marta?
Kumaş sandığındaki çivi. İpekleri görünce çiviyi görmedim.
O ses neydi?
Küçük misafirler olmalı. Fare. Fare olmalı.
Ufacık fare o sesi nasıl çıkarsın?
Bir değil ki. Üç tane var. Gerçi bir tanesi öldü. Ama ikisi hala hayatta.
Orada işte.
Malhun, zindandaki alplar ayıldı.
Leo Efendi'ye söyle, fareleri toptan temizlesin. Sen de tedbirli ol. Elini de şifacıya göster.
Bütün işi mahvediyordun. Sefil yaratık. Sen de elini şifacıya göster.